Şimdi ben haber aldım ki Diriliş dizimiz bütün Müslüman ülkelerinde gösteriliyor. Sultan Alaaddin kadıları gönderiyor. Öbür sahte kadı köpek tam yargılayacakken şoka uğruyor. Şoka uğruyor. Gerçek kadı gelince ne oluyor kardeşler? Kadı buna diyor ki sen bunu yaptın mı? Bu suçu yaptın mı? Bu adamların ölüm emrini verdin mi? Bu da diyor ki evet diyor, ben kilimleri yakmaları emrini verdim. Ama ölüm emrini ben vermedim diyor. Onu bizim adamlar öldürmüş diyor. Suçu sabit oldu mu? Oldu. Şimdi kadı oradaki lidere Ertuğrul Gazi'ye bir soru soruyor. Diyor ki şimdi senin karşında iki tane seçenek var Ertuğrul Bey. Bir, ya kısas istersin, her bir öldürülen alpine karşılık 30 altın alırsın. İkincisi de kısasa kısas. Ya kan parası ya da cana can. Alplerine karşı bunun kellesini almak senin hakkındır diyor. Ama şeriatta hüküm nasıl? Şeriatta hüküm şudur. Eğer karşı taraf öldürdüğü insanı hataen, kazaen öldürdüyse, bir araba çarpması sonucu kazaen öldürdüyse o zaman kan parası işler. Kasten öldürdüyse fidye işler mi? Kan parası işler mi? İşlemez. Kısası devlet yapar. Muhakkak devlet bu adamı öldürür ve cana can alır. Ve bununla ne yapmış olur? Kan davasının ortaya çıkmasını engellemiş olur. İşin fetvası bu. Teknik olarak bunu yapmaları gerekiyordu ama böyle yapmadılar. Son sözü Ertuğrul'a bırakmışlar ki reytingler biraz daha patlama yapsın. Allah'a şükür cinsel sahne falan yapmıyor bunlar. Çok şükür. Reytingi arttırmak için böyle İslamiyet'te olmayan bazı şeyleri de yapabiliyorlar arada. Bu tür ufak tefek yanlışları olsa da dizi birinci sınıf bir dizi. Bu milletin algısıyla nasıl oynuyorlar? Bu milleti Allah'ın kitabından uzaklaştırmak için neler yapıyorlar? Plana bakın. Sevişme sahnesini kabul etmeyen oyuncu diziden çıkarıldı. O diziler var ya, hanımlarınızın, çocuklarınızın devamlı seyrettiği, hiç kaçırmadığı, her hafta 20 tane dizisi olduğu o televizyon tahrif programları. Sevişme sahnesini kabul etmediği için bir tane oyuncu, bayan oyuncu tak hemen sepetlemişler, diziden atmışlar. Star'daki Göç Zamanı dizisinde oynayan Azerbaycanlı Nurana Begiyeva iki erkekle sevişme sahnesini kabul etmedim diye diziden çıkardılar dedi. Bir tane dizi varmış orada. Bunların sistemi nasıl işler kardeşler? Bir diziyi çıkartırlar. 2 bölüm, 3 bölüm, 4 bölüm. Dizinin reytingleri düştüğü zaman ne yaparlar? Muhakkak bir sevişme sahnesi koymaları gerekiyor ki reytingler artsın. Gençlerin bakışları değişsin diziye ve o diziye müptela olsunlar diye cinselliği kullanıyorlar. İnsanları cinsellikte bulmaya çalışıyorlar. Aramızda bu dizi işlerinde kameramanlık yapan kardeşlerimiz de vardı. Elhamdülillah tövbe ettiler, bıraktılar çok şükür. Biri babam yaşında. Bakın iyi dinleyin. İki adamla birden sevişme sahnem vardı. Fanteziye bak, tek tek değil yani, ayrı ayrı sevişmiyor. İkisiyle birden olacak ki reytingler patlama yapsın. Yatacak yeriniz yok be. Yatacak yeriniz yok. Biri babam yaşındaki Talat Bulut, diğeri Arnavut oyuncu Şüküri Çavuşay. Arnavut oyuncu bak yakışmıyor.
Ya diğerini bilmiyorum ama Arnavut dedim mi benim ırkım Arnavut'tur. Arnavut oyuncu böyle dizide oynayamaz. Git Fetih'te falan oyna. Ya da Diriliş'te oyna. Ama hainler tarafında oynama. Aman. <laughs> Onun hainleri hiç bitmiyor. Bir hain öldürüyorlar, başka bir hain geliyor. Devamlı böyle. Arnavut oyuncu Şüküri Çavuşay. Rahatsız oldum. Talat Bulut zorlandığımı hissedince bana yardım etti. Sahneyi yumuşattı. Sahneyi yumuşattı ne demek? Yakınlaşma olayını biraz daha uzaktan yapmış. Karşı tarafı ezmeyeyim, sıkıntıya girmesin diye. Diziden çıkarıldım. Ama baktım yine bundan sonra iki erkekle sevişme sahnesi daha yazılmış. O sevişme sahnesi olduğu bölüm patlama yapınca birkaç bölüm sonra aynı kıza yine iki erkekle bir daha sevişme sahnesi yazıyorlar. Senaristin elinde bu. İstediği gibi senaryoyu çevirebiliyor, oynayabiliyor. Reyting yükseltmek istediği anda zayıf halka ne? Kadınlar içinde. Zayıf halka kim? Onu kullanıyor. Ve hemen onunla bir cinsel sahne, açık bir sahne yapıyor. Karşı çıktım. Senaristler de hemen bana ölüm sahnesi yazdı ve diziden çıkarıldım. Ne yapıyor? Hemen bir bölüm içinde işi puntuna getiriyor. Bu öldü diyor. Kalp krizi geçirdi. Sevişseydi kalp krizi geçirmezdi diyor. Allah bunlara hidayet versin. Vallahi tahrif etmek istiyorlar. Ahlaksızlığın yayılması için çalışıyorlar. Bu milletin ayarıyla oynuyorlar. Hücreleriyle oynuyorlar. Milletin algısına bunlar çok normal şeyler. Zehrini zerk etmek istiyorlar. Allah tuzaklarını başlarına çevirsin. Bunlara fırsat vermesin. İmkanlarını, kuvvetlerini, güçlerini, paralarını ellerinden alsın. Amin ya mu'in. O diziyi çevirenler vardı. Osmanlı'yı rezil bir cinsellik imparatorluğu haline dönüştürmek için yazılmış bir dizi vardı. Muhteşem Yüzyıl. Biliyorsunuz değil mi onu? Allah'a şükür bir tane bölümünü izlemek nasip olmadı. Daha izlemem de. Ama bak Diriliş'i her hafta cumartesi ya da pazar muhakkak izlerim internetten. O dizide ne vardı? Entrikalar, yalanlar, dolanlar, ihanetler, şehvet, cinsellik, cinsellik, cinsellik. Haremden Hürrem'e, haremden Hürrem'e. Öyle bir padişah, öyle bir padişah yaptılar. Bununla ne yapmak istediler? Dünyadaki bütün Müslümanların bilinçaltına işte o hürmet ettiğiniz Osmanlı, sizi birleştirmek ve tekrar dünyaya hakim kılmak, üstün kılmak isteyen Osmanlı işte budur dediler. Herkesin hayalini bitirdiler. Ama şimdi ben haber aldım ki Diriliş dizimiz bütün Müslüman ülkelerinde gösteriliyor. Gerçek Osmanlı bu. Elbette ki bazı sahneler var. Danışılmamış. Ne bir fıkıh heyetine danışılmış, ne bir tarihçiye danışılmış. Öylesine reyting artırmak için yapılmış sahneler var. Bu hafta aklımda kalan bir sahneye hemen nakledeceğim. Hain Ural ne oldu? Bütün ihaneti ortaya çıktı. Hepiniz ellerinizi ovuşturarak kafasının kesileceği sahneyi bekliyorsunuz. Kafasını kopart şunu. Kafasını kopartın. Tamam da o kesildikten sonra başka bir tanesini çıkartacaklar kardeşler. Bu iş sistem böyle işler. Bunun devam etmesi için hainlerin devamlı gelmesi lazım. FETÖ'yü bitirirsin, DAEŞ gelir. DAEŞ'i bitirirsin, PKK gelir. Bu devam edecek. Şimdi orada bir yargılanma sahnesi var. Sultan Alaaddin kadıları gönderiyor. Öbür sahte kadı köpek tam yargılayacakken şoka uğruyor.
Şoka uğruyor. Gerçek kadı gelince ne oluyor kardeşler? Kadı buna diyor ki sen bunu yaptın mı? Bu suçu yaptın mı? Bu adamların ölüm emrini verdin mi? Bu da diyor ki evet diyor, ben kilimleri yakmaları emrini verdim. Ama ölüm emrini ben vermedim diyor. Onu bizim adamlar öldürmüş diyor. Suçu sabit oldu mu? Oldu. Şimdi kadı oradaki lidere Ertuğrul Gazi'ye bir soru soruyor. Diyor ki şimdi senin karşında iki tane seçenek var Ertuğrul Bey. Bir, ya kısas istersin, her bir öldürülen alpine karşılık 30 altın alırsın. İkincisi de kısasa kısas. Ya kan parası ya da cana can. Alplerine karşı bunun kellesini almak senin hakkındır diyor. Ama şeriatta hüküm nasıl? Şeriatta hüküm şudur. Eğer karşı taraf öldürdüğü insanı hataen, kazaen öldürdüyse, bir araba çarpması sonucu kazaen öldürdüyse o zaman kan parası işler. Kasten öldürdüyse fidye işler mi? Kan parası işler mi? İşlemez. Kısası devlet yapar. Muhakkak devlet bu adamı öldürür ve cana can alır. Ve bununla ne yapmış olur? Kan davasının ortaya çıkmasını engellemiş olur. İşin fetvası bu. Teknik olarak bunu yapmaları gerekiyordu ama böyle yapmadılar. Sonu sözü Ertuğrul'a bırakmışlar ki reytingler biraz daha patlama yapsın. Allah'a şükür cinsel sahne falan yapmıyor bunlar. Çok şükür. Reytingi arttırmak için böyle İslamiyet'te olmayan bazı şeyleri de yapabiliyorlar arada. Bu tür ufak tefek yanlışları olsa da dizi birinci sınıf bir dizi. Allah razı olsun. İnşallah daha iyi bir danışırlar. Gerek tarihçilere, gerek fıkıhçılara, gerek Osmanlı tarihçilerine daha iyi bir danışarak yaparlarsa çok daha kaliteli bir iş ortaya çıkmış olur inşallah. Mevla Teala bu tür kaliteli yapımların sayısının artmasını nasip etsin. Yeni haber aldım. Atamız Abdülhamit Han'ın, Allah ona rahmet etsin, onun da bir dizisi çıkıyor. Söylenenlere göre en az Diriliş kadar kaliteli bir şey olacakmış. Bekliyoruz. Tabii o anda izleyemiyorum. Reklam falan girdiği için çok saatlerimi alıyor. Bir de atlama yapamıyorsun televizyondan seyrettiğin zaman. 2-2,5 saat sürüyor. Benim o kadar zamanım yok. Muhakkak atlama yaparak seyretmem lazım. Arada çünkü doldurmak için 2-2,5 saati boş sahneler koyuyorlar. İki tane kadının boş boş konuştuğu bir sahne. 10 dakika boyunca iki tane kadın konuşuyor ama boş. Dakikaları doldurmak için. Ben bunu izlemek zorunda değilim. Tak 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 atlıyorum hemen. İnşallah bu kaliteli yapımlar artar kardeşler. Allahü Teala dünyada ve ahirette hayır ile yaşamayı, dinine hizmet etmeyi bize nasip etsin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.